Muhterem Hocam Profesör Doktor Haydar Başbey, muhterem misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Liderimiz Profesör Doktor Haydar Başbey, milletleri millet yapan üç kurumdan söz eder. Bunlar aile, ordu ve devlettir. Bu kurumlara sahip olmayan milletler, millet olmaktan çıkar, kuru bir kalabalığa dönüşürler. Bu sebepten liderimiz Profesör Doktor Haydar Başbey, bu kurumların korunmasına, yaşatılmasına büyük önem vermektedir. Gerçekten de milletin temel taşı ailedir. Ailenin de temel, temel taşı kadındır. Onun içindir ki beşiği sallayan el dünyaya hükmeder denmiştir. Günümüz dünyasında ise kadın her sahada alabildiğine istismar edilirken ve kadın hakları meselesi tartışılırken Profesör Doktor Haydar Başbey 15 yıl önce kaleme aldığı İslam'da Kadın adlı eserle kadının İslam medeniyetindeki yerini, değerini, önemini ortaya koymuştur. Maalesef günümüzde kahraman yetiştiren analara ve onların aile yuvalarına gereken önem verilmemektedir. Kutsal bir görev olan ev hanımlığı hor görülmüş, ev hanımları her türlü sosyal haklardan mahrum bırakılmıştır. Liderimiz Profesör Doktor Haydar Başbey bu haksızlığa son vermek için dünyaca kabul gören milli ekonomi modelinde ev hanımlarına maaş ve sosyal güvence getirmektedir. Sosyal devlet modelinde doğum yapan her anneye ortalama bir memur maaşı kadar doğum ikramiyesi sağlanmaktadır. Rusya bu modeli bizzat Profesör Doktor Haydar Başbey'in ağzından dinlemek üzere kendisini davet etmiş ve Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey Rus parlamentosunda bu modeli kalabalık bir topluluk önünde ayrıntılı olarak anlatmıştır. Bu olay tarihte bir ilktir. O halde değerli hanımlar, Rusya başta olmak üzere pek çok ülkenin hayata geçirdiği bu projeler sayesinde biz de mağduriyetten kurtulabiliriz. Yoksulluk kaderimiz değildir. Bu gidişi değiştirmek elimizdedir. Bu duygularla hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum.